Bugün MasterChef'ten tanıdığımız Milhan'ın yanına geldik.
<laughs> Hoş geldiniz. Bu hayat dedim böyle gitmiyor. <laughs> Hayatıma bir renk katmam lazım yani. Yaşın kaç?
Bak görün nerede şimdi.
<laughs> Yaşın kaç, başın kaç? Ya mesela
Mesela Sergen şey demişti bana. Bilmiyordum ama derece alıyordum işte.
evet.
Peki senin en zorlandığın yemek hangisiydi? Programa bazıları diyorlar ki kurguydu işte.
Bak vuruyorsun.
Yarabbim şükür. <laughs>
<laughs> Ben. <laughs> Ya zaten ben Eren'de dedim ki garanti dedim Eren abi şampiyon olur.
Doğru yani. Bir başkadan hepinize merhaba. Bugün nereye geldik? Bugün MasterChef'ten tanıdığımız Milhan'ın yanına geldik.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Sen de hoş geldin kanalımıza. Bugün neler bekliyor bizi?
Bugün ben sizden korkuyorum şahsen yani. Soruları siz hazırladıysanız <laughs> yandık.
<laughs> Sorularımız 10 numara 5 yıldız. O zaman gidelim mi?
Hadi.
Bugün yine var.
<laughs> Ezberlemişsin.
<laughs> Hadi gidelim o zaman.
Bye.
Nasılsın?
İyi vallahi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Geldik yanına. <laughs> Bizi neler bekliyor bugün?
Bugün malum hava sıcakları 30 derece üstünde. Gerçekten çok sıcak bu arada. Bugün size çok kolay portakal, limon, nane ve şekerle hazırlayabileceğimiz kolay bir limonata tarifi vereceğim.
O zaman ben yavaştan sana.
Böyle bazıları mesela dondurup da yapar ama benim çok basit. Yani bunu yapmanızı tavsiye ederim.
Evet, ben de dondurarak biliyordum.
Şiddetle. Yani herkes öyle yapıyor.
Gerçi işin ehli var da ne?
<laughs> Ya estağfurullah.
O zaman bir yandan ben sana sorularımı sorayım, bir yandan da sen başla istersen.
<laughs> Tamam. Hadi başlayalım.
MasterChef serüveni nasıl başladı?
Nasıl başladı? Kütahya'dan çıktım. İstanbul'a çalışmaya geldim. Nişantaşı'nda bir dükkanda çalışıyordum, bir restoranda. Ardından bir seneye yakın böyle çalıştım. Dedim ki bu hayat dedim böyle gitmiyor. <laughs> Hayatıma bir renk katmam lazım yani. Bu hayat böyle gidecekse dedim ne anlamı var yaşamanın? Artık bunu almıştım. Dedim MasterChef'e başvurayım.
Başvurdum.
Başvurdum. Sonra işte elemeler, seçmeler derken bir baktım ana kadroya seçildim.
Katıldım.
<laughs> Sonra serüvenim öyle devam etti. Yani MasterChef serüvenim böyle başladı şahsen.
Peki ailen nasıl tepki verdi? Çevrendekiler, arkadaşları nasıl tepki verdi?
Şöyle bir hikayem var aslında.
Hemen.
Herkes çok güzel şey verdi ama mesela bazı arkadaşlarım şey demişti bana. Seni TV8'in önünden bile almazlar işte. Sen yapamazsın orada. Yaşın kaç?
Bak görün nerede şimdi.
<laughs> Yaşın kaç, başın kaç. Yani o risklere girme. Bence 1-2 senen daha var. Sonra en son yarışmadan çıktım şey yazmışlar. Senin buralara geleceğine inanıyorduk kardeşim. Başarılar. Ben de görüldü attım tabii hepsini. <laughs>
Oh, iyi olmuş. Buradan da izleyin izleyin.
İzleyin.
Peki MasterChef'teki ortam nasıldı? O mutfak ortamı? Çünkü telefonlarınız yoktu. Sadece iç içeydiniz siz. O ortam nasıldı?
Tabii. Ya ortam gerçekten ben çok eğleniyordum. <laughs> Takımların amigosu gibiydik biz Tahsin'le.
Yani sürekli böyle projeler bizden çıkıyordu. İşte bugün ne tezahüratı yapalım, hangi şarkıları söyleyelim. Yani çünkü takımın motiveye ihtiyacı var. Çünkü motive olmazsa, enerji olmazsa o takım kaybediyor.
Evet, senin enerjin zaten o kadar yüksekti ki.
<laughs>
Ve enerjin düşük olduğunda mesela yansıtıyor muydun sen onu?
Yansıtıyordum evet. Yemeklerime yansıtıyordum. Hatta diyorlardı ki işte bugün gerçekten motivasyonum bir şeye kafam takılsın. Ben o gün yemeklerden geçmiyordu. Yani hiçbir şeyim yapı olmuyordu. Ama motivasyonum iyi olduğu zaman da hem takıma enerji veriyordum, hem takımca kazanıyorduk, hem yemeklerim geçiyordu. Gerçekten yani böyle bir şeylik vardı bende. Nasıl denir? Nasıl denir bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Denir işte. Peki hani bilmediğin yemek oluyordu. O zaman nasıl yapıyordun?
Ama tabii. Çok çok oluyordu. <laughs> Ya mesela
Mesela Sergen şey demişti bana. Bilmiyordum ama derece alıyordum işte.
evet. Mesela Sergen ne yapsa oluyordu. Öyle bir lafı vardı onun. Ne yapsa oluyor abi adaş. Adaş. Bir de sürekli Sergen bize adaş derdi. Adaşım ne yapsa oluyordu. Mesela bilmediğim çok yemek çıktı. Ama şey oluyor mesela önümüzde bizim bir malzeme listemiz oluyor. Mesela diyor ki çekmecede biberiniz, salçanız, domatesiniz, soğanınız. Mesela şef diyor bu çorba gibi, bir yemek gibi. Diyor yemek gibi. O zaman yemek gibi yorumlayalım. Yani çünkü malzemelerin var önünde. Ona göre bir şey yorumluyorsun.
Aslında sen... Peki senin en zorlandığın yemek hangisiydi?
En zorlandığım yemek.
Hepsini biliyordun.
Yok be. Vallahi hatırlamıyorum. Ama 2-3 tane zorlandım.
Hiç yok mu?
Asya ya da Meksika mutfağı. Birisinde çok zorlandım. Bir tane çorba mı ne yapmıştım? Çorbayı süzmemem gerekiyordu. Ama çok kafam karıştı. Süzdüm, o olmadı mesela.
Süzdün.
Azize karşımdaydı. Azize almıştı.
Yanlış yönlendiren oluyor muydu senin için?
Ya illaki oluyordu. Çünkü kaptanlarımız <laughs>
Rakip eleme. Peki programa bazıları diyorlar ki kurguydu işte size bir şeyler diyor muydu bunu yapın falan vesaire.
asla. İlk başta herkes giderken bana diyordu ki kurgu vardır, kurgu vardır. İnanmıyordum şahsen. Ama gittim, gerçekten bir tane bile kurgu yoktu. Her şey doğal akışındaydı. Mesela yayın sabah bir açılıyordu. İstediğimiz saate kadar, yani bitesiye kadar yayın akıyordu. Yani bir kere bile kurgu yoktu. Her şey doğaçlama ve aslında öylesi daha iyi. Yani böyle biri çıkıp da şey demiyor işte hani Burcu'ya laf at.
Bence de yani.
<laughs> Hayır, asla yoktu. Ama yani doğaçlama olunca kavgalar da çok güzel oluyordu.
Değil mi?
<laughs> Mesela çünkü kavga ediyorlardı.
O şeyle, hırsla.
Hırsla gerçekten çok eğlenceli oluyordu.
Peki şefler nasıldı?
Ya şefleri çok seviyorum gerçekten.
Evet bak bunu herkes söyledi.
<laughs> Tamam.
Mehmet Şef'e diyorlar ki işte çok işte kızgın kaba ama aslında gerçekten çok babacan.
Ya hayır. MasterChef'e gitmeden önce böyle YouTube'dan falan izliyordum. Diyordum ki işte şefler hakkındaki yorumlar falan. Herkes Mehmet Şef işte çok kızgın. Tam bir babacan adam.
Evet herkes öyle söylüyor babacan diye.
Aynen. Çok babacan bir adam. Yani hepsi birbirinden değerli benim için. Hatta geçen aylar şeye gittik. Danilo Şef'in doğum gününe gittik biz de.
Aynen İzmir'e.
Çok <laughs> eğlendik.
<laughs> Neler yaptınız orada?
Danilo Şef'in mekanında nankör kedi dansı yaptırdılar bana.
O zaman hemen bize de ya.
<laughs> Şu an limonata yapıyorum.
<laughs> Hadi bize de ya. Biz de istiyoruz.
Bir yandan da anlatayım. Hepsini karıştırdım. Şeker hariç. Önce bir şöyle yoğuruyorum. Ardından şeker atacağım içine. İşte 4-5 tane nane yaprağı ve 4-5 tane de buz atacağım.
Şekerli olacak.
Bunu böyle ovuşturduktan sonra ben bir gün dinlendiriyorum. Çünkü hani bazıları, ben dün siz gelmeden hazırlamıştım aslında. Hani yetişemeyiz falan diye. Ben de onu story attım. Herkes şey dedi işte kabukları olduğu için acı olmaz mı? Ama ben limon tuzu falan kullanmıyorum.
Ama daha güzel.
Ama ben acılığını da...
Limon tuzu da mı koyuyorlar?
Ha, tabii canım. Limon tuzu, limonata bu.
Aa, hiç hayatımda ilk defa şu an senden duydum.
Tabii. Aa, eve gidince dene.
<laughs> Limon tuzu.
<laughs> Ben koymuyorum. Bu kabukların acılığı benim çok hoşuma gidiyor. Belki siz sevmeyebilirsiniz ama ben <laughs> bayılırım.
Ben çok seviyorum. Ben kabuklu da yerim. Yani limonu da kabuklu yerim.
Yani o yüzden herkes şey sormuş. Acı olmuyor mu, acı olmuyor mu? Olmuyor. Oluyor da bana olmuyor.
Güzel tat katıyor yani.
Ardından böyle nanelerimizi pat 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 kopartıp
Bu suya koymanın bir ekstra özelliği var mı?
taze tutuyor. Bak böyle alıyorsun. Böyle pat vuruyorsun.
Yarabbim şükür. <laughs>
<laughs> Sonra şeker. İstediğiniz kadar. Şekersiz de yapabilirsiniz.
Peki eğer Eren şampiyon olmasaydı sence kim şampiyon olurdu?
Evet. Ben.
<laughs> Doğru yani.
<laughs> Zaten ben Eren'de dedim ki garanti dedim Eren abi şampiyon olur dedim.
Evet.
Çünkü ona da söyledim.
Ama sen zaten kendini de görüyordun. Ben senin o izlediğimde MasterChef'te işte birinciliğe kadar istiyordum falan ama
Yani istiyordum ama ben çok mesela ben potaya girdim. Rabia Mert ben varım. Sonra dedim ki ben dedim bu potadan dedim birinci çıkarım dedim. Bir baktım Kütahya'ya gidiyorum. <laughs> Elenmişim. Ha şey yani beklemiyordum şahsen elenmeyi.
ben de yani şaşırmıştım sen elendiğinde.
Ben çok şaşırdım aynen.
Ve Vedan da bayağı duygusaldı. Bir de o ağlıyorsun, karşındaki kişiyi de o kadar etkileniyor ki.
Veda. <laughs>
Mesela ben de geçen gün tekrardan izledim senin elenmeni. İster istemez gözün doluyor.
Ya Vedan biraz öyle oldu. Yani çünkü artık ben beklemiyordum. Dedim ya elenmeyi beklemiyordum. Bir baktım elenmişim. Artık yani ne konuşuyor ama ne yani hiçbir şey artık dedim ki bitti mi hayatım yani burada MasterChef hayatım benim bitti mi?
Beklemiyordum. Hayır. Asıl şimdi başlıyor.
Asıl şimdi başlıyor. Yani o yüzden öyle bir vedam oldu.
Peki yarışmadan sonra hayatında neler değişti?
Hayatımda neler değişti? Biz Kızıl Sakal'la beraberdik. Ta ki 2 hafta önceye kadar falan. Benim daha takipçilerim haberi yok. Sizin yayınlanma tarihinize göre ben de onlara <laughs> ilk söyleyeceğim. Ben bir dükkan açıyorum. Şu an ilk siz öğreniyorsunuz. Bir ailem biliyor, bir de siz.
Ne mekanı?
<laughs> Bağdat Caddesi'nde bir burgerci dükkanı açıyorum.
Oh, Bağdat'takiler hamı.
Aynen. Daha ismini belirlemedim ama.
Peki geriye dönüp baktığında yarışmada kendini hangi konuda eleştirirsin?
Geriye dönüp baktığımda. Takım oyunlarında zaten ben elendiğimde de elenme gecemde de söyledim. Takım oyunlarında hani biraz daha asılabilirdim yani. Çok asıldım aslında ama böyle o takım oyunlarındaki aldığımız bireysel yemeklerde biraz daha böyle hani çaba sarf edip yapsaydım belki şu an hala <laughs> yani bir derecem vardı.
Yok ya, bence yine çok iyi yerlere geldin de.
Aynen.
Peki senin bu yemek yapma isteğin. Çünkü genelde zaten erkekler hani yapmaz ya.
Ellerimi yıkayayım mı?
Yıka.
Şu an buzları da atalım içine. Buzlar da kalsın. Çünkü buz biraz böyle yavaş yavaş böyle bunu sulandırıyor ve şekerini eritmesini sağlıyor.
Hmm.
Ve gerçekten tadı çok güzel oluyor. Nanesini falan da attık zaten. Ben dediğim gibi limon tuzu kullanmıyorum. Bunların kabuklarını kullanıyorum. Yani biraz acı tat veriyor ama olsun.
Ben hala limon tuzu şokundayım.
Zaten bunu ben bir gün dinlendiriyorum. Siz de geleceğiniz için ben dün hazırladım her şeyi.
Hı hı.
Evet, neydi sorun?
Ha, yemek yapma isteği nasıl başladı?
Yemek yapma isteği. Ben ilk böyle 4-5 yaşlarımda maydanozlu omlet yaptım. Peynir de olması lazım. İlk yaptığım yemekti benim.
Benim de annemin hiç yaptığı, ya annem yaptığını hiç sevmediğim şeydir biliyor musun?
Ya ben ilk onu yaptım.
Maydanoz hiç sevmiyorum.
Ben onu yaptım. Ardından böyle annem evde olmayınca ben yemekler yapardım evde. Ama çok iyi yapardım yani böyle her şeyi karıştırdım. Mesela patatesli yumurta yapardım. İçine nar ekşisiyle sirkeyi karıştırdım. Bildiğin yaratıcılık yemekleri yapıyordum ben okula gitmeden önce.
Patatesli omlet.
Yani aynen her şeyi karıştırırdım. Yani karıştırmayı çok severdim. Neyse TEOG sınavı vardı işte, liseye giriş sınavı. Ben 290 puan falan aldım. Ama üzüldüm. Hep ailem beni Atatürk işte Atatürk Lisesi, Anadolu Lisesi oralara göndermeye çalışıyor. Ben de gitmek istemiyorum. Ben sağlık meslek istiyordum aslında.
Aa.
Ben böyle hemşire, ATT falan olmak istiyordum.
Oh.
Yani çok seviyordum. Hatta böyle süngerlere falan iğne vurardım. Yani bildiğin öğreniyordum ama <laughs> puanım hiç tutmadı.
<laughs>
Ardından babam benim bu okula turizm otelciliğe göndermemi istemiyordu. Yani diyordu ki işte gitme. Abim de zamanında turizm otelciliği kazanıyor ve babam göndermek istemiyor hani. Sonra ben babamın aklına girdim. Sonra şu an gurur duyuyordur bence.
Tabii canım. Sosyal medyada tarifleri ara ara veriyorsun sen de.
<laughs>
Ama bunu YouTube'a dökmek istiyor musun? Sürekli yani yemek...
YouTube'u açtım ben.
Ha. Evet gördüm kanalı.
<laughs> İki tane videom var.
<laughs>
Birisi soru cevap, birisi de işte okulumun mutfağında yaptığım bir yemek. Dediğim gibi şu işlerle uğraştığımdan dolayı ben ne reel satabiliyorum. Yani ilgilenemiyorum bile.
Evet.
Çünkü gerçekten bu işler yaşımı <laughs> aşan bir işler.
Çok zor mu?
Çünkü büyük büyük bir işe girdim.
Hayır ya öyle de.
Çünkü çok sıkıntılı gerçekten. Herkes diyor ki o cesaret bende yok. Yani dükkan açma cesareti. Diyorum abi neden?
Niye o en çok Sergen'de var biliyor musun? Geçen ona sordum işte, dedim ki eğer dedim batarsan ne yapacaksın?
Ne?
Yine köfteci açarım. <laughs> Sen de yine açarsın.
<laughs> Ben de gene açarım. Yani Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Sergen'in de zaten biraz siz gelmeden önce konuştuk. İşte dükkan işleri nasıl gidiyor falan. O da işte yakın zamanda açacak, açılışa gideceğiz.
Evet.
Yani heyecanlı yani o da.
5'inde.
İşte siz benim açılışa gelirsiniz yani.
Gelemiyoruz. Çağırdı da gelemiyoruz. Ben şehir dışında olacağım. Ona geliriz.
Tamam.
O zamana plan yapmayacağım.
Hepinizi bekliyorum bu arada.
<laughs> Tüm takipçilerle.
<laughs> İsimleri söylemiyorum ama.
Peki, vedan herkes zaten Allah'ta demiştim.
Evet.
Yarışmadan sonra görüşmeyi kestiğin veya şöyle söyleyeyim, isim olarak sormuyorum. Yani yarışmadan sonra değişip karşıdaki kişinin değiştiği biri oldu mu?
Ama çok oldu. Ama isim vermeyeyim. Bayağı herkes de oldu yani.
Yok, verme.
Beklemediğim kişiler de oldu. Ama benim görüştüğüm isimler belli. Sergen, Araz, Eren abi, Tahsin, Dilara, Safa Nur Ateş.
Ama bizim tayfaya <laughs> bir başka ekibi olarak.
<laughs> Evet, yani bizim kemik tayfa dediğimiz bir tayfalar.
Herkes aynısını sayıyor zaten ya. Peki, aynı zamanda birçok da ödül aldın.
Ha evet.
Zaten onları biliyorum.
Ödüllerim nerede benim?
<laughs> Nereye kaldırdı bilmiyorum.
Nerede ödülleri? <laughs> Peki eğitim almaya devam edecek misin yoksa eğitim vermeyi düşünüyor musun?
Vermeyi ya da almayı düşünmüyorum ama veriyorum zaten, böyle hani üniversitelere falan bir söyleyişlere gidiyoruz. Gerçekten çok etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben de zamanında böyle hani örnek aldığım isimlerin söyleyişlerini ezberliyordum yani bitiriyordum. Mesela ilk başta siyah tişörtten de anladığınız gibi patronum Acun Ilıcalı. <laughs> Onun bütün söyleyişlerini ben izlemişimdir.
Ya. <laughs>
Çünkü gerçekten böyle katkısı bana çok oldu. Hem girişimcilik konusunda hem hayata atılma konusunda. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim.
Hemen.
Benim bu caddeye açacağım dükkanın iki yan dükkanı Acun abinin ilk Esat abiyle kot pantolonu açtığı dükkan.
Gerçekten mi?
Onun iki yanındayım. <laughs> Yani Şaşkın Bakkal'da.
Nerede ya Bağdat Caddesi'nde? Ha. O zaman sana şimdi bir MasterChef'in enlerine geçiyorum.
Tamam.
MasterChef'in en huysuzu. Sürekli söylenen.
Burcu'dur galiba.
Burcu. En iyi niyetlisi.
Benimdir. <laughs> Benimdir.
<laughs> Kendinsin. Peki en uyanığı?
Tahsin'dir.
Aa, <laughs> duydu.
Tahsin. Uyanık çocuk.
Tabii canım, ama iyi uyanıklardan.
İyi uyanık tabii, iyi uyanık. Akıllı.
Peki en iyi yemek yapanı?
Aslında herkes iyi yemek yapıyor. Zaten iyi yemek yapamasa oraya bir sürü elemeden geçiyorsun sonuçta yani.
Ama alınmaz.
Herkes iyi yemek yapıyor.
O zaman şöyle değiştirelim.
Nasıl?
En özgün içerik üretimi. En özgün yemek üretimi.
Yaratıcılıkta Safanur'dur.
Safa.
Safanur'un üstüne tanımam. Çünkü Safanur'un bir tane kitabı var. <laughs> Safanur eleme potasına gidince o kitabı çalışıyor. O kitabın ismini de bize vermiyor. Mesela o kitapta diyor ki limonla çorba, çorbalar, salatalar, ana yemekler, tatlılar neler yapabileceğim. Safanur'un öyle bir çalışma kitabı vardı.
Sonradan verdim kitabı.
Ne hayır, kimseye vermedi.
<laughs> Neyse Safanur'a da gidelim.
Safanur duy.
<laughs> Peki en kötü yemek yapanı?
O bende kalsın. Vardı zaten 2-3 kişi.
Tamam.
Ama gene iyi yapıyor.
En sinirlisi?
Eren abi değildi. Arkadan başladı böyle. Araz da değil. Hasan da değil. En sinirlisi. Yani bir şeye atak mesela yanlış yaptığında bağıran mı?
Aynen. Ya böyle fevri tepki veren, her şeye çabuk sinirlenen.
Eren abi takım oyunlarında çok bağırıyordu. Mesela Sergen'le sürekli kavga ederlerdi, tartışırlardı. Ama öyle sinirlisi vallahi bilemedim. Herkes ama yeri geldiğinde sinirleniyordu ya. Öyle aklımda kalan bir isim yok yani sinirlenince.
Tamam. En komiği.
Tahsin komik. Ardından.
Tahsin çok komik ya. Mimikleri öldürüyor beni.
<laughs> Tahsin beni bitiriyor zaten. Tahsin'dir ya.
En sinsisi.
En sinsi. İsim vermeyeyim ya.
Tamam.
<laughs> Ayıp olur.
<laughs> En yeteneklisi.
Benim.
<laughs> Kendin de diyebilirsin.
En yeteneklisi ya benim ya.
Hiç sıkıntı yok. En sevimlisi.
O da ben abi. <laughs> Abi egoist değilim bu arada, şaka yapıyorum.
<laughs> Yok yok değil.
Yani isim vermek istemediğimden dolayı kendim söylüyorum.
En iyi arkadaşın.
En iyi arkadaşım saydığım isimler. Yani hepsi.
En iyi arkadaşların olarak hemen düzeltiyorum.
He. Yani Eren abiyle çok mesaimiz geçti. Yani Eren abiyle biz yarışmadan sonra toplam 20.000 kilometre yol yaptık. Yarışmadan bugüne.
Peki en samimisi?
Yarışmada mı?
Hı hı.
Bu saydığım isimler samimi olmasa zaten ben onlarla konuşmam.
O da doğru.
Ama gerçekten hepsi çok samimi.
Birini söylesen.
Ne? Birini söyleyeyim.
Aynen.
Samimi. Abi Tahsin samimi.
Tahsin.
Aynen.
<laughs> Ne Tahsin dedi ki?
Tahsin'le hiç böyle bir sorunumuz olmadı zaten. Tahsin'le çok iyi anlaşırım hala. O da program yapıyor. Çok izliyorum.
Aynen.
10.30'da kalkıp izliyorum. Esra Erol bitti artık. <laughs> Herkes sabah Esra Erol'a kalkardı ya.
<laughs> Aynen artık Tahsin'i izliyor.
Tahsin'e izliyorum. Yani enerjisi çok yüksek.
Çok ya, enerjisi çok yüksek ve çok yakışmış zaten.
Zaten biz yarışmada birisinde enerji olmayınca o takım kaybediyordu.
Bence.
Biz de Tahsin'le aynı grupta olduğumuzda amigoluk yapıyorduk. İşte bağırıyorduk, geliyorduk böyle. Çünkü takımın motivasyona ihtiyacı var. O da enerji oldu mu kimse kafasına takmıyor, yemeğine odaklanıyor. O zaman da
Bizim takipçilerin de enerjiye ihtiyacı var. Alalım o TikTok akımını.
<laughs> ne yapacağız?
Alalım hemen. Şurada. TikTok akımın vardı senin.
Hangisi?
TikTok'ta patladın. Bugün yine olmam.
Ben onu televizyonda patladım.
Ha.
<laughs> Ama o ilk şeysini anlatayım mı, onun hikayesini?
Hemen anlat.
Pandemide evdeyiz. İşten geldim böyle. Kuzenimle beraber kalıyoruz. Dedik ki hadi dedik bir TikTok çekelim. Hayatımda hiç TikTok çekmedim.
Aynen.
Sonra bu şarkı çıktı işte. Dedik bununla çekelim, ne yapalım? Böyle bir şeyler yapalım. Sonra biz onu yaptık. Ben abime gönderdim. Abim de bana görüldü attı. Bir saat yazmadı. Dedi ki gülmekten yazamıyorum dedi. Bunu dedi story atman lazım. Ben story bir attım. Hayatımda hiç bu kadar mesaj gelmedi bana.
Değil mi?
Herkes diyor ki bağımlılık yaptı falan.
Değil mi? Ben diyorum ya 2 günde 20'den fazla izledim.
Sonra ben sabah işe gidiyorum, böyle metrobüsteyim ama erkenciyim. Böyle uyuyorum metrobüste. Sonra bana tanımadığım kişilerden mesajlar gelmeye başladı. Bir baktım böyle hani yerli sayfalar var ya, yüksek takipçili böyle 5 milyon 6 milyon komik sayfalar.
Aynen.
Oralarda benim videom dönmeye başladı.
Yayınlandı.
Sonra bir baktım ben birden patladım. Ardından yarışma başladı işte. Kaçıncı, üçüncü haftalar mı, dördüncü haftalar mı? Somer Şef dedi ki elinde çok büyük bir ifşamız var. Ben de arkada herkesin motivasyonunu yükseltmek için dans falan yapıyordum böyle. Sonra Danilo Somer Şef'e izletmişler <laughs> prodüksiyondan. Ardından şarkı bir çaldı. Sonra orada da yapmak zorunda kaldım.
Sen de yap. Benim sorularım bu kadar.
Tamam.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı yoksa?
Ya benim yok vallahi gerçekten. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ama dur limonatamızı yapalım dur.
Biz teşekkür. Evet, daha limonatamızı yapacağız.
Daha limonata içeceğiz.
Benim sorularım sadece bu kadar. Bu arada diğer bir videomuz da bundan hemen sonra yayınlanacak.
Hı.
Onda da sokak lezzetlerini deneyeceğiz.
Evet.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet. İlk 100 midyeyi ilk kim yer? <laughs> Evet.
Sonu acilde bitmesin de.
Şimdi bunu suyla açacağız artık. Şimdi buz gibi suyumuzu. Bunu açmamız lazım. Artık bu böyle şerbet oldu. Böyle ben biraz çok yaptığım için dedim herhalde 10 kişi falan gelirler. <laughs>
Yok ya ama gideceğimiz işte o sokak lezzetlerini deneyeceğimiz yerdeki abi dedi ki yemek yemeyin dedi. Gelin gelin diyor. Kalabalık gelin. <laughs> Dedim tamam abi.
Ardından böyle şerbetini üstlerine yapıştığı için böyle çıkartıyorum yavaş yavaş. Ardından biz bunu süzeceğiz şimdi. Gerçekten havalar artık çok yaz geç geldi ama sağlam geldi bence.
Çok sıcak. 2 gün önce daha sıcak. Bitmez bu.
Bitmesin de dükkanı açayım hemen.
Değil mi?
<laughs>
Müşteri gelsin. Biz Tahsin'e gittiğimizde hava o kadar soğuktu ki titriyorduk biz.
Yani siz Tahsin'e biraz erken gittiniz ama. Değil mi?
Erken
Yani 2 ay falan olmuştur.
daha fazla oldu diye hatırlıyorum ya.
Oldu oldu. Şimdi bunları böyle.
Döksem dışarı dökecek diye şey yapamıyorum, cesaret edemiyorum. Böyle ben süzüyorum direkt. Tabi bazıları bunları donduruyor böyle bütün buzlukta.
Hı.
Bunu böyle az yıkayıp direkt dondurucuya atıyor.
Blender'a falan mı atıyor?
Ardından bu buz tutuyor. Onu ya blender'a ya da rendeden böyle geçiriyor. Şekerle onu ovalıyor. Yani gene benimkinin şeysine geliyor ama bu daha kolay. Böyle ne dondurmaya gerek var ne şey.
Değil mi?
Kes at.
Benim annem de şey yapıyor. Yine limon portakalı kabuklarını sadece şey yapıyor. Sonra sıkıyor onları. Şekerle ovuyor işte o kabuklarını.
Ha, şekerle ben de ovuyorum.
Hiç dondurmuyor.
İşte ben de dondurma.
Ondan sonra dolapta evet biz de bir gün bekletiyoruz.
Şunu döksem ne olur böyle? Hiçbir şey olmaz.
Bence hiçbir şey olmaz. Sakın düşme. <laughs> Açtım ellerimi.
Ay dökülmüş.
Aa, gitti limon. <laughs> Benim tam şuraya şey koysam bir tane. Aa diyen kargo açan çocuk var ya.
Neyse bayağı çıktı gene. <laughs> Tamam.
Bitti. Babaannem olsaydı bir kat daha kullanırdı o limonu.
Ne?
<laughs> Babaannem.
Şu an zamanımız yok. <laughs> Ben de kullanırım. Şimdi bardaklarımızı alayım.
Mehmet Şef ne diyor? Temiz çalış.
Ben Mehmet Şef'i çok seviyorum ya.
Ben de çok seviyorum. Çok tatlı bir adam. Kızını da seviyorum Sude.
Değil mi?
Tamam, artık deneyebilir miyiz?
Cool lime. <laughs>
<laughs> Ev yapımı kullan yap.
Ama dekor, dekor, dekor. Bakın burada da kekiklerim var.
Kekik de mi koyacağız? Olur mu?
Ben yaratmayı seviyorum bak. Onun tadı.
Hadi kekikli limonata.
<laughs> Hadi.
İçiyorum. Hadi.
Dur ben bakayım.
Bir şey değil mi? Çok iyi. Az şekerli ve çok iyi.
Evet, az şekerli.
Ama çok iyi. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Hadi bye bye. <laughs>